Doğada yürüyorsun. Sessizce seni izleyen bir tehdit var, kene. Ama bu küçük parazit aslında ekosistemin bir parçası. Yırtıcılar için besin olur. Zayıf hayvanları seçerek doğal dengeyi korur. Mikrobiyal döngüyü destekler. Ama insan için tehlikeli. Lyme hastalığı ve Kırım-Kongo virüsü gibi ölümcül hastalıklar taşıyabilir. Peki nasıl korunursun? Uzun kollu açık renk giysiler giy. Eve dönünce tüm vücudu ve saç diplerini kontrol et. Evcil hayvanlarını mutlaka tara. Ve en önemlisi, yüksek otluklar, çalılık kenarları ve nemli yaprak yığınlarından uzak dur. Ve işte ev yapımı doğal kene kovucu sprey, 10 damla lavanta yağı, 10 damla nane yağı, 5 damla limon otu yağı, 1 çay kaşığı elma sirkesi ve 100 mililitre su. Karıştır. Sprey şişeye koy. Doğaya öyle çık. Bilgi hayatta tutar. Kendini koru. Doğayla uyumlu yaşa.